Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden kamera arkası paylaşımlar, yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Dizi sevildikçe sevilmeye devam ediyor. İşte oyuncularımızın festivale katıldığı görüntüler geldi. Festivalde Fulya Öztürk'ün de eşlik ettiği kamera arkası görüntüler geldi. İşte set çekimleri zamanı Fulya Öztürk de oyuncularla birlikte röportaj yaptı. Röportajdan eğlenceli görüntüler, yepyeni kamera arkası kareler geldi. İşte paylaşımlar başrol oyuncu Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba ile birlikte muhteşem görüntüler geldi. Fulya Öztürk'le birlikte sohbet eden, röportaj yapan oyuncularımızdan yepyeni kareleri, muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. İşte festivale katılan oyuncularımızın kamera arkasından eğlenceli görüntülerini de videoma ekledim. Sizler de bu tarz haber ve bilgiler, kamera arkası yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.